Aşkım. Aşkım. İyi misin biraz? He? İyi misin? <laughs> İyi olacaksın, iyi olacaksın. Güneşim nerede? Oo, Boncuk Hanım. Sultanım. Aşkım. Bunlar bugün kısırlaştı. Sultanlarım. Küçük meleklerim. Güneşim. Aşkım. Aşkım benim. İyi misin biraz? Kendine geldin? Geldin kendine kızım. Artık kısırlaştın. Kurtuldun kızım. Vallahi kurtuldun. Oğlum. Gel baba. İyi misin biraz? He? Oy benim kokoşum. Oy benim sultanım. Ben de seni çok seviyorum kızım. Adam. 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 İyi misin? He? İyi misin biraz? O teki de orada yemek yemeye başladı. İyi. Ne oldu? Maya gel. Gel kızım gel gel gel. Gel bakayım sana. İyi misin biraz? Gel babaya. Gel babaya biraz. Gel baba baksın kızına. Gel baba baksın kızına. İyi misin? He? Yarana da bakalım. Yarana bakalım. İyi. Fena gözükmüyor. İyisiniz iyi. Çok şükür iyisiniz. Gel. Gel kızım gel. Çok şükür iyisiniz. Efendim oğlum. Anneni kısırlaştırdım. Oh oldu, oh oldu, oh.